Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Kemal Pektaş.
Nereden geliyorsunuz?
Kastamonu Ağıl'dan geliyorum.
Efendim, bitkisel destek ürünlerimizden kullanmışsınız. Ne rahatsızlığınız vardı?
Tansiyon, romatizma, e, bağırsak düzensizliği.
Peki e, tansiyon, romatizma ve bağırsak problemlerine bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu? Neler çektiniz?
Tansiyon yükseliyordu. E, bu şey bağırsaklarımda bu şey şeysizlik oluyordu.
Peki romatizmaya bağlı şikayetleriniz nelerdi?
Romatizma, kolum bacağım ağrıyordu mesela, bacaklarım ağrıyordu, onlar geçti.
Peki buraya gelmeden önce, bu ürünleri kullanmadan önce bir, neler yaptınız? Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Çok doktorlara gittim, hiçbir şeyin randıman alamadım. Yani o gün için geçiriyor, on gün sonra, on beş gün sonra başlıyor yani yeniden ağrı. Fakat bu bitkiler öyle değil. Hele kırk kilo diye bir şey, o, o ayaklarına korsan net bir tek şey olmuyor, romatizma ağrısı olmuyor yani.
Peki bitkisel destek ürünlerini ne kadar kullandınız?
Ya işte iki senede kullanıyorum yani ara ara.
Hangi ürünleri kullandınız efendim?
Tansiyon destek seti kullandım. Bu mide destek seti kullandım. Ee, bir de bu Tansap diye çay ebe kumel diye kullandım. kırk kilo dotu kullandım. Yani işte kullandım yani bu e, aşağı yukarı çok şeyler kullandım yani.
Peki bu ürünleri kullandıktan sonra sizde ne gibi değişiklikler oldu?
Ya şimdi biz de e, yani vücudum bir şey etti yani bir hafifledi şeyden. Eskiden kalp çarpıntım oldu, şey oldu, tansiyona bağlıydı. Bunlar hafifledi. Hiçbir şimdi yokuşta mokuşta aynı yeni araba gibi çıkıyorum yani hiç şey etmeden, vites düşürtmeden yani. Şimdi çok iyiyim yani.
Romatizmaya bağlı.
Romatizmaya bacaklarım falan ağrıyordu, o kesildi.
E, eşiniz de bitkisel destek ürünlerimizden kullanmış. Onun ne rahatsızlığı vardı?
Onun karaciğer yağlanması vardı, bir de midede gastrit vardı.
Peki e, ne gibi şikayetleri oluyordu? Biraz anlatabilir misiniz?
Onun e, midesinde e, yani bulantı oluyordu. E, yağda kızarmış falan yiyince e, rahatsız oluyordu.
Peki bitkisel destek ürünlerini eşiniz ne kadar kullandı?
Bir ay kullandı.
Hangi ürünü?
Karaciğer destek seti tabii.
Peki bu e, seti kullandıktan sonra ne gibi faydalar gördü?
Ya e, cansızlığı şey gitti yani şeyi. Yani iyi oldu.
Peki buradan Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek ister?
Teşekkür etmeyi isterim.